Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Hiç kimse bugün selamımı almadı.
Aleykümselam.
Arabada 3 kişiyiz halbuki. Değil mi İlknur?
Evet.
Nasılsın İlknur? Hadi bakalım. Bugünkü video İlknur'la beraber arkadaşlar. Baştan söyleyelim. Videomuzu beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Değerli yorumlarınız sayfamız için çok önemli arkadaşlar.
Aynen. Evet. Nasıl mı diye sordum.
Uzun zamandır sen gözükmüyorsun, kameralarda yoksun, seninle video yapmıyoruz.
Nur hiç gözükmüyor yine kamera.
<laughs> Evet, o doğru.
<laughs>
Doğru. Nasılsın İlknur, iyi misin? İşler nasıl gidiyor?
Yoğun.
Yoğun değil mi? Yoğun bir tempoyla devam çalışıyorsun.
Ya çalışmak istemiyorum artık.
Yoruldun mu?
Ya,
Dur bismillah, ta yolun başındasınız la.
İşte sanki 40 yıl çalışmışım gibi ama daha önümde 40 yıl var. <laughs>
Ya Rabbim hayırlı ömürler nasip etsin de, sağlıklı ömürler nasip etsin de çalışın kızım.
Ya.
Tek sağlık olsun, sağlığınız yerinde olsun.
Yani emekli olsak ne güzel olur.
Emekli bu yaşta.
Ya ne var?
Bir de burada emeklilik yaşı 70 mi bu, 64 mü?
67.
67 aynen.
Kadınlar 65 galiba.
Yok, burada hep aynı İlknur. O Türkiye'de.
70'lik konuşuluyor ya.
Şimdi 70 yaş konuşuluyormuş emeklilik.
Şey,
Yok herhalde 70. 1980'den sonra doğanlara 70. Evveli 67 olacak öyleydi herhalde.
Ha, o doğum tarihlerine göre ayrılıyor.
Senesi.
Ha, anladım.
Bilmiyorum, hemşireler için azaltmayı da düşünüyorlar.
Nasıl?
60 yaşında.
Hı, emeklilik öyle mi? Ha.
Ama öyle bir şey hayatta yapmazlar.
Neden?
Niye yapsınlar? Zaten Personalmangel var.
Hı hı. Personel eksikliği var.
Ve yani. Ama aslında çok iyi olur.
Doğru söylüyor.
Yani inşaat işçilerine yapsalar daha iyi.
Ne işçileri ne bu?
İnşaatta çalışanlar, yolda.
Ha, inşaat işçileri ya.
Niye?
Onların işi de ağır kızım.
Onların işi daha ağır.
Ya her iş ağır. Bence kendince. Masa başında oturuyor diyoruz mesela. Kolay. Aa, ne yapıyor?
Birisi başı ağrıtıyor, birisi vücudunu
Aynen öyle. Aynen bu. Bütün gün sandalyede masa başındasın yani, düşün. Hiç hareket etmeden durmadan bilgisayar karşısında.
Ay köpeğe bak ne kadar küçüktü. Çekti mi kamera bilmiyorum.
Ben de.
Nereye gidiyorsun İlknur sen? Hayırdır? Havayı da sıcak buldun.
Şey, araba yıkama yeri varmış şey, Darmstadt'ta. Ben bilmiyorum, baba biliyormuş oraya.
İyi hadi bakalım. Araban temiz ama.
Ya içi temiz.
Dışı da temiz kızım.
Aynen. <clears throat> Benim talih kuşlarım var.
<laughs> Arkadaşlar kuşlar durmadan İlknur'un arabasına talih kuşu derler ya.
Aynen.
Talihini bırakıp gidiyor.
Evet.
Ama bak 5 senedir araba kullanıyorum. 3 kere arabamı değiştirdim.
Maşallah. Maşallah.
Her sefer bak 3 arabamda da hep öyle oldu.
İlk, evet.
5 senedir.
Hep talih kuşları geliyor.
Aynen.
Ya ağacın altına park etmiyorum. Park ettiğim yerde ağaç yok. Bu nereden geliyor? <laughs>
Yok sanki kuru fasulye yiyip gelmiş gibi.
Ya ama <laughs> gerçekten öyle.
<laughs> Kuru fasulye ne alaka bu?
Ne bileyim ya.
Öyle sanki, affedersin, duş var sanki.
Hepsi ne bileyim
<laughs> Doşval. İshal, ishal onun adı İlknur.
şanzıman, şanzımanı dağıtmış gibi hepsi.
<laughs>
Ya bir de özellikle bak.
Ha.
Hep de kapının önünde oluyor ama. Böyle başka yerde park edeyim olmaz.
Kapı önü derken?
Hani evimizin orada park ettiğim zaman.
Ha bizim kapının önünde.
Onları senin gözüne onları sen kışın yılbaşında yakalayacaksın İlknur.
Ya Vogelschreck.
Hayır. Fırına süreceksin onları. Bak bir de hiç olmaz.
Aynen.
Allah.
İşte.
Hı.
Şimdi de tabii ki ne çıkarmam lazım.
Neyi?
Blitze var baba ama.
Ya
Ha yani yıkaman lazım. O kuş pisliği yakıyor biliyor musun arabanın boyasını?
işte o yüzden.
Ara
Orada radar.
Asitli olduğu için.
Nerede?
Önde. Geçen buradan
Benzincinin orada.
Ha.
gidiyordum.
Hı.
Aslında tam böyle adamı sollayacaktım. Bakıyorum radar dedim, Allah'tan sollamadım.
Yoksa bak şurada bak radar.
Hmm.
Şu.
Bir de şimdi radarlar değişti.
Evet.
Nasıl?
Siyah yapıyorlar.
Gözükmesin belli olmasın diye.
Ya bizim iş yerinin orada var bir tane.
Hı. Hı hı.
Tam da o büyük cadde var ya, meşhur bir cadde var orada, ismini söylemeyeceğim.
Hı. Hı.
Orada bir tane koydular. Küçücük bir de siyah.
Hı.
Kardeşler.
Hemen geleni gideni çakıyor değil mi?
Hani bir de üstüne mavi ışık koysalardı araba geldiği zaman uzaktan desin.
Ya.
Yani so hey ich bin hier gibisinden.
Alman devleti nereden para kazansın? Böyle trafikten.
Yani.
Zaten her yeri park yasak yeri yapmışlar. Her yer kartlı.
Hmm.
Bir de ücretleri de çok biliyor musun İlknur? Bir saati 3 euro.
Bir saati 3 euro.
Yok böyle bir şey ya.
Var böyle bir şey. Hem de burada.
Aynen. Çok arkadaşlar cidden çok. Bazen İlknur diyor ki ne anne çekmeyeceğim park kağıdı diyor. Gelirse 15 euro gelsin veya 30 euro mu İlknur?
Hı, o civarlar evet.
Eğer yasak yere park ediyorsan 15 veya 30 euro ceza geliyor.
Yani gelirse gelsin diyor. Böyle hani bir saatine 3 euro vereceğime 15 euro ceza ödemeye hazırım diyor.
Aferin.
Sonuçta misal yani doktora gidiyorum. Randevu yok. Orada hep paralı oluyor önü park etme yeri.
Hı.
Doktorda ne kadar bekleyeceğimi bilmiyorum. Şimdi bir saatlik bilet çekmiş olsam saati geçiyor.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Ceza yine yiyeceğim neyime?
Tabii
Hangi
Aynen öyle.
15 olmuş 18 euro.
Eh saçma buluyorum artık gerçekten.
Aynen.
Ondan sonra mesela
Vallahi şunu radar sandım. Tövbe estağfurullah.
evet buradakiler sanki bir şey daha diyecektim, unuttum ya.
Benzettim. Hı.
Ama.
Ne diyecektim?
Trafikle ilgili konuşuyorduk.
Ha, geçen mesela doktora gidecektim.
Hı.
Orada da şey vardı işte, park yeri ücretli diye saat 9 itibaren bilet alman lazım. 9.
Hı. Sabah 9.
Ya ben park ettim 8:55. 5 dakika böyle arabada bekledim.
Hı. Ha, 9'u doldurmaya bekledin.
Aynen.
Okey.
Çünkü biliyor yani 9 olsun da bilet çekeyim diye.
Hı.
Yo, 8'de de çeksen oluyor. 9'dan sonra başlıyor.
Ja, aber unnötig Geldverschwendung.
Niye?
Weil vor 9 Uhr wird nicht gezählt.
Tamam da 9'dan itibaren
Hı.
E tamam.
mesela bir saatlik çekiyorsan saat 10'a kadar otomatikman oluyor. Saat 8.30'da da atsan. 9'da çekmiş gibi oluyor. Ya.
Yo, ben bunu geçen konuşmuştum.
Hı. Sen öyle bekle.
O zaman beni kandırdı kadın. Ne diyecektim? Ha, 5 dakika bekledim. Bakıyorum hemen geliyor polisler ceza yazıyor. Saat 9'da ya.
Hı. Bekliyorlar.
9'da gelip ceza yazıyor.
Böyle kızım.
Onlar da ne yapsın? Para kazanıyorlar işte.
İşte diyorum ya, Almanya anca trafikten para kazanıyor. Radarlardan, park <laughs> yasak
İlknur'da.
Ben şimdiye kadar çok nadir ceza ödedim.
yerinden.
Allah daha da fazla ödetmesin ama Hüseyin'den kazanıyor.
Ay. Evet. Hüseyin'de kaldı arkadaşlar. Yine kameram duraklıyor. Hafızası doldu sanırsam.
Sırtım çok fena acıyor var ya.
Belin mi sırtın mı?
Belim.
Ha, belin. İlknur sen araba yıkama yerini geçtin herhalde kızım.
Ay orası çok eski. Yo baba,
Geç.
Links.
real orası demiş.
Ha, tamam.
Chat tankstelle açıksa orada.
Ben şu kamerama bir bakayım ya. Tekrar araba yıkama yerinde görüşürüz.
Şey, pıs yapıyorsun.
Hmm. Ya, tazikli suyla yıkıyorsun.
Hı?
Yarısı boş olduğunu bileceksin.
Kameramın hafızası dolu arkadaşlar. Birkaç parça video sildim.
Boş yer yok galiba. Diğerleri de bekliyor.
Temizledim.
Bekleyeceksin.
Ha, burası küçük yermiş İlknur, araba yıkamak için değil mi?
Hı, sadece tazikli su tutacak.
Ha.
Ben normal araba yıkama yerine gideceğiz sandım.
Şimdi bu kırmızılar da mı bekliyor?
O arabasını süpürecek.
Olabilir. Şu ileri gitsen, gerçi onlar sıra bekliyor hala.
Ja, halt's Maul, ich warte hier.
Ne dedi?
Ich will da vorne diyor Auto waschen.
Ja, ich auch.
Ja, deswegen meine ich doch halt's Maul.
Acaba o mu vardı bizden önce?
Yo. Orada bak birisi ach so nein, o Motorrad için.
Ya. Evet. İlknur'la İbo dışarı aşağı indiler. İlk önce köpükleniyor. Kendileri yıkıyorlar. Diğer araba yıkama yerinde şey oluyordu arkadaşlar, yıkayanlar oluyordu. Burada kendileri yıkayacaklar. Bir ücret ödedi ama ne kadar ödediğini bilmiyorum. Hava da bugün güzel. Bakın çatıda da demek çatıya da kuş pislemiş. Bir plakanın oraya, bir de çatıda bakın. Şuradan aşağı doğru süzülüyor suyla, köpükle beraber. Evet, bir de tanzikli su tutuluyor. Tamam sanırsam. Bir köpük bir de tanzikli su. Yeter ki kuş pisliği gitsin. Boyayı bayağı bir yakıyormuş arkadaşlar, araba boyasını. Yağmur yağıyor gibi. Evet, arabamız yıkandı güzelce.
Yok, güzel yıkanmadı.
Canım olsun, o kuş pisliği gitti sonuçta.
Aynen.
Ne kadar ödedin bu?
2 euro.
Ha. Arada su kesildi, orada paranın şeyi mi bitti?
Saat
Vakti bitti.
Miktarı mı bitti suyu?
vakti.
Yok vakti.
Ha.
1-2 dakika falan.
Dikkat.
Sürüyor.
Dikkat kızım.
Ya tamam ben dikkat ediyorum da.
Benzin ucuz mu? Nerede kız bu? 1.70.
1.70.
Alsam mı?
1.76, 1.70 değil.
Ha, iyi almayayım o zaman.
Benzinin yok mu?
Yo, yarıda.
İyi.
Sileceğin altında senin yaprak bir şey var.
Ağaçların altına bir daha park etme arabayı. Arabayı yine baba yıkadı.
Yok yıkamadık ya. Su tuttuk tek.
Olsun, yine su tuttun işte. Baba su tuttu.
Hı.
İlknur'un arabasını babası yıkar. Değil mi?
Yani.
İlknur evdeyken arkadaşlar babası alır gider yıkar. Temizler. İlknur'un hiç umurunda bile olmaz.
Oha. Deme öyle, ayıp. Sonra?
Öyle. Sen de bir videoda İlknur taraktan bahsetmiştik, hatırlıyor musun?
He, soll ich jetzt durch? Ah, jetzt.
O tarağı nereden alıyorsun diye bilmiyorum artık. O gelen takipçi tekrar izler mi bu videoyu? Üzerinden bayağı bir geçti.
Ne tarağı lan?
Ya dediğim tarak Gratis'in kendi markası.
Hani, tekrardan böyle baştan anlat da İlknur.
Eclipse markası. Ben mesela diyorum ki ne, Türkiye'de benim bir tarağım vardı.
Hı hı.
O tarakla saçımı taradığımda yani 1,5 hafta falan saçımı yıkamazdım.
Yok.
Hı hı.
Saçını durmadan yıkamak iyi bir şey değil.
1,5 haftada hiç yıkamak ya ne bileyim.
Yağlanmıyor.
Lan benim kafamda o kadar saç yok. 1,5 haftada yıkanmıyor. Nereden çıktı o?
Ama saçını yağlandırman lazım. Sağlıklı.
Evet tabi.
Evet.
Ben de burada mesela buraya geldim. Saçımı yıkadım. 2-3 gün sonra saçım hemen yağlandı.
Hı hı.
Tarak yüzünden.
Hı.
Doğru. Ben de yanlış taraf.
Oysa saçı döküldü ya.
Sonra?
İşte Türkiye'deki şey Gratis'ten. Gratis'in kendi markası.
Hı hı.
Eclipse.
Hı.
O çok güzel.
Ha, gratisten aldın.
Kendi markası Eclipse.
Tamam, anladım. O tarak iyi mi geldi?
Yani onu nasıl? Evet. Saçımı hiç yağlandırmadı falan yani.
Hı hı.
Tam şu an benim kullandığım tarak mesela büyük başlı ama bir de şey saçımı parlak.
Hı. Gratisinki öyle değil. Kamera ikide bir kapanıyor.
Yani gratisindeki öyle parlak falan değil, başı da büyük değil ama saçımı yağlandırmıyor.
Hmm. Güzel, tam senlik yani saç.
Ya
Senin saçın kuru ama değil mi?
evet.
Kuru ama çabuk yağlanıyordu.
Başı aynen orta yukarıda böyle yuvarlak şey böyle hafiften ama işte ben de fazla yıkamamaya bakıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Öyle.
Aynen. Bilmiyorum, bu soru geldiydi ama üzerinden bir hafta, 1,5-2 hafta geçti. Anca şimdi İlknur'u kameraları alabildim. Şimdi aklıma geldi. Kamera ikide bir kapanıyor. Yine hafıza dolu sanırsam.
Olabilir, bu boşaltacaksın.
Aynen.
Sayfaları temizleyeceksin içini.
Neyse İlknur, bir şey söylüyor musun? Biz videomuzu kapatalım. Fazla devam edemiyorum çünkü kamera ikide bir kapanıyor.
Hı hı.
Söyle bakalım, son mesajın ne?
Yolumuz buraya kadarmış.
Ha.
O kadar yani.
Ayrılıyoruz artık.
Yani ayrılık vakti gelmiş.
Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bakın bunun önünden nasıl geçiyorlar onu anlamıyorum.
Pan pyta, że ci była ta wywołać piękna reklama. To bo dzieci.